Merhaba arkadaşlar. Birçok adaylarımız sözleşmeli er mülakatlarını geride bıraktı ve yüzlerce hatta binlerce adaylarımız sağlık raporlarını başarıyla yerine getirirken birçok adaylarımızın bir sonraki bekleme aşaması eğitim atamasını beklemeleri heyecanla beklemesiydi. Binlerce adaylarımız E-Devlet üzerinden TSK sağlık raporu olarak görüntülediği raporun işlenmiş olduğunu görüntüde görmüş oluyordu ve adayımızın içi bir nebze de olsa rahat oluyordu ve adaylarımız bu şekilde takip sürecini takibini bu şekilde yapmış oluyordu. Ve adaylarımızdan son zamanlarda ard arda gelen sıkıntılı sorular gelmeye başlarken önce 1 gördük, 10 gördük, 100 gördük, 1000 gördük arkadaşlar. 1000'in de üstünü görmüş olduk bu bahsetmiş olduğumuz sorunla alakalı. E-Devlet'ten TSK sağlık raporu görüntülerde artık görünmüyor arkadaşlar. Bu sıkıntıyı bizler bugün araştırmış olduk. Detaylı bir şekilde araştırdık. Acaba böyle bir sıkıntı neden oldu? Yani şimdi anormal bir sıkıntı olsa deriz ki Ahmet'in raporu E-Devlet'ten kalkmış, herhalde bir sıkıntı var. Sıkıntı olmasa Ahmet'in raporu niye kalksın? Ahmet oldu, Veli oldu, Veli oldu, Ökkeş oldu, Ali oldu, Sunal oldu. Bu şekilde ard arda gelirken sıkıntılar yükselmeye başladı, çoğalmaya başladı. Bizler de bunu görünce bir önlem alalım. Bu sıkıntı neymiş araştıralım diye birkaç gündür bunun üzerinde detaylı bir şekilde inceleme yapmış olduk arkadaşlar. Görmüş olduğumuz sıkıntı size göre sıkıntı gibi gelebilir ama arkadaşlar bu bir sıkıntı değil. Yenilik, yeni bir sistem gelişiyor. Bunu şu anda bizler de tam olarak neticesine varamadık. Gelişme olarak yeni bir kaydedilmiş olan bir özellik olacak arkadaşlar. Yani sizlerin E-Devlet üzerinden TSK sağlık raporu yazdığınız zaman görmüş olduğunuz raporunuz şu anda görülmüyorsa bu sıkıntı değildir arkadaşlar. Yeni gelişen bir önemli açıdan bir sistem gelişecek. Bu da ilerleyen zamanlarda bizleri sizler açısından görüntüleyerek yani yeni sistemi bizler de sizler gibi görmüş olacağız. Bu gelişen özellik E-Devlet'te görünmüyor arkadaşlar. Hepimiz bunu gördük ama bu bir sıkıntı değil arkadaşlar. Sizler raporunuzu başarılı bir şekilde aldınız. Raporunuz hastane tarafından Personel Tem Daire Başkanlığı CBC Ankara'ya gitti ve raporunuzu bir nebze de olsa görmüş oldunuz. Elektronik imzalı raporlardan bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Islak imzalı olan raporlar genelde E-Devlet'e düşmüyor. Zaten rapor hemen personel teme gidiyor. Otomatikmen işlenmiş oluyor arkadaşlar. Raporu işlenen adaylarımızın zaten E-Devlet'ten görünmüyor ama raporları zaten işlenmiş halde. Eğitim atamalarınız da yakın bir zamanda yapılmış ve açıklanmış olacak arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıya girmeyin. Herkesin sıkıntılı bir süreçte olduğunu iyi biliyoruz.
E-Devlet'te görünmeyebilir arkadaşlar. Bu görünmeme meselesi sizin aleyhinize değil, sizin lehinize değil. Bu gelişen bir yeni bir özellik olduğu için bizler de bu durumu araştırdık. Bizlere sadece şunu söylediler arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yapmasınlar, herhangi bir sıkıntıya girmesinler. Gelişmiş olan bir özellik devreye girdi. Yeni yılın yeni devresi, yeni yılın yeni sistemi gibi bir özellik olacak arkadaşlar. E-Devlet'ten raporu görünmeyen adaylarımız e-nabızdan kontrol etsin arkadaşlar. Bizler de bunu şahsen ben söylüyorum kendi fikrimce. E-nabıza bir girin arkadaşlar. Raporlarım kısmında raporunuzu orada görüyorsanız herhangi bir sıkıntı zaten olmaz. Görmüyorsanız bile yine de tedirgin olmayın arkadaşlar. Sizlere şimdi yakın bir zamanda CİMER'e yazmanız gereken 3 cümlelik bir makale yazacağım arkadaşlar. Sadece mülakata giriş tarihinizi değiştireceksiniz. CİMER yoluyla göndereceksiniz. 10 güne kadar da arkadaşlar sizlere CİMER'den yanıt gelecek. Yanıtınız da geldiği zaman CİMER'den daha önemli olan başka bir özellik yoktur diye biliyorum. Şu anda sosyal medya gelişilmiş teknoloji bakımından arkadaşlar. Cevabınızı gördüğünüz zaman herhangi bir sıkıntıya girmeyin. İçiniz o zaman rahat olabilir. Canınızı sıkmayın. Her şey çok güzel olacak.